Bugünkü dersimizde present simple, yani Türkçe'de geniş zaman e, karşılığı olan present simple'ı e, öğreneceğiz. Evet, şimdi İngilizce'de e, Türkçe'den farklı olarak özne, fiil, nesne, yer ve zaman e, sıralaması var. E, geniş zamanda fiilin kendi hali kullanılır. Yalnız burada üçüncü tekil şahıslarda, yani o ifadesinde fiile s, E S ve I S eklenir. Şimdi e, ne demiştik? Özne, fiil, nesne, yer ve zaman. Şimdi öznemiz gelecek, daha sonra fiilimiz gelecek, ondan sonra nesnemiz yer ve zamanla devam edecek. Şimdi I play tennis. Ben tenis oynarım. E, I'da fiilin direkt kendi hali geliyor. You play tennis. Sen tenis oynarsın. Ama she, he, it'te ne demiştik? E, S takısı ekleniyor demiştik. She plays tennis. He plays tennis. It plays tennis ya da mesela Ali olsaydı Ali plays tennis ifadesi olurdu. We, you ve they'de yine fiilin kendi hali gelecek. We play tennis, you play tennis ve they play tennis diye e, devam ediyor. Şimdi olumsuzunu yaparken geniş zamanda bizim yardımcı fiilimiz do fiilimiz. I don't, yani do not olarak söylüyoruz. I do not ya da I don't play tennis. Ben tenis oynamam. You don't play tennis. Sen te, tenis oynamazsın. She, he, it'te ne demiştik biz? S takısı e, ekliyoruz demiştik. Buradaki S e, don't eklendiği zaman she, it'te burası doesn't'a dönüşüyor. Yani she doesn't play tennis olarak olumsuz yapmış oluyoruz burada. Yani S e, buradaki don't'a geliyor ve doesn't oluyor. Ve ama buradaki fiile S takısı eklemiyoruz. Yani e, S takısını olumsuz ifadeye, yani yardımcı fiil ekliyoruz. She doesn't play tennis ifadesi oluyor. O tenis oynamaz. Burada yine aynı şekilde S takısı e, <clears throat> buraya geliyor ve play'e gelmiyor. He doesn't play tennis. O tenis oynamaz. It doesn't play tennis e, oluyor. We, you, they'de e, don't ifadesi kullanırız. We don't play tennis. Biz tenis oynamayız. You don't play tennis. Siz tenis oynamazsınız. They don't play tennis. Onlar tenis oynamazlar. Yani biz olumsuz yaparken don't ve doesn't ifadesi kullanıyoruz. I, we, you, they'de don't, she, he, it'te, yani üçüncü tekil şahıslarda doesn't ifadesi kullanıyoruz. <clears throat> Soru yaparken do ve does başa gelecek. Yani yardımcı fiilimiz. Şimdi bakın e, burada e, I play tennis başına do koyduğum zaman soru haline dönüştürmüş oluyoruz. Yani ben tenis oynar mıyım ifadesine dönüşüyor. Do I play tennis? Ben tenis oynar mıyım? Yes, you do. Yani buradaki e, do ifadesini burada kullanıyorum. Çünkü I ile sorulan soruyu biliyorsunuz ki you ile cevaplıyoruz. Yes, you do ya da no, you don't ifadesi kullanıyoruz. Evet. Do you play tennis dediğimiz zaman sen tenis oynar mısın? Cevap olarak you ile sorulan soruda I ile cevaplıyoruz. Yes, I do. E, olumsuz cevap verirken no, I don't cevabını veriyoruz. Evet. She, he, de e, does e, yardımcı fiilini kullanacağız. E, does she play tennis? E, cevap verirken yes she does ya da no she does. Yani o tenis oynar mı? Evet oynar ya da hayır oynamaz. Does he play tennis? Yes he does. No he doesn't. Does it play tennis? Yes it does. No it doesn't olarak cevaplamış oluruz. Evet. We ifadesinde e, do ifadesi kullanacağız. Yani I, we, you, they'de do ifadesi kullanacağız. She, he, it'te yani tekillerde e, does ifadesi kullanıyoruz. E, do we play tennis? Biz tenis oynar mıyız? Yes you do ya da no you don't diyoruz. Evet oynarsınız ya da hayır oynamazsınız. Do you play tennis? Siz tenis oynar mısınız? Siz dediğiniz için biz diye cevaplıyoruz. Yes we do ya da no we don't cevabını veririz. Do they play tennis? They, de, yes they do ya da no they don't cevabını veriyoruz. Evet. Şurada demiştik. Üçüncü tekil şahıslarda S, E S ya da I S eklediğini söylemiştik. Şimdi onlara bakalım. Evet. Ee, normalde S takısı ekliyoruz. He plays football. O futbol oynar. She cleans the house. O evi temizler. Yani burada clean ifadesini mesela I olsaydı I clean the house ama she olduğu için she cleans the house ifadesi oldu. Tom works in the garden. Ee, mesela burada we olsaydı we work in the garden ama Tom olduğu için Tom works in the garden ifadesi oldu. Evet. Eğer fiilimiz S S, E, X, E, C H, S H ve O ile biterse he, she, it için yani üçüncü tekil şahıslar için fiilimize E S e, ekleniyor. Mesela he watches burada e, C H ile bittiği için e, she, he watches T V ifadesi oldu. E, burada fix e, tamir etmek anlamındaki fiilimize he fixes T V. Mesela burada I olsaydı I fix T V ifadesi oldu.
Evet, burada she brushes her teeth. Burada e, S H ile bittiği için e, E S ifade, E S ifadesi kullandık. She brushes her teeth ifadesi olur. Evet. It goes to the airport. Burada go o ile bittiği için e, E S ifadesi kullandık. It goes to the airport. Mesela burada they olsaydı they go to the airport ifadesi olurdu. Evet. Eğer fiil e, ses, harf ve y ile biterse üçüncü tekil şahıslar için y düşer, yerine I S eklenir. Mesela the baby cries. Mesela burada e, I olsaydı I cry ifadesi olurdu. Ama burada the baby olduğu zaman e, tekil olduğundan dolayı cries ifadesi oldu. Doğrusu I da e, tekil ama e, I'da e, E S ya da e, S takısı eklenmiyor. Üçüncü tekil şahıs olması gerekiyor. Mesela burada I, e, she studies English. Mesela we olsaydı we study English ifadesi olurdu. Ama she olduğu için e, study'de biliyorsunuz e, Y'den önceki harf e, D olduğundan dolayı burada Y düştü. I S ifadesi kullan. Yani she studies English ifadesi kullandık. Evet. Mesela burada e, şöyle bir durum var. Mesela I e, play football ifadesinde yukarıdaki tabloda gördüğümüz gibi. Mesela burada I play. Şimdi burada Y'den önceki harf sesli olduğundan dolayı burada e, Y düşmüyor kesinlikle. Orada direkt e, S takısı ekleniyor. Mesela she plays football ifadesi kullanılır. Evet. Have fiil üçüncü tekil şahsı has e, olur. Mesela e, I have a car ama he olduğu için he has a car ifadesi kullanırız. Mesela it has a long tail. Mesela they olsa they have a long tail ifadesi olur. Evet. Geniş zaman her zaman yaptığımız işler için kullanılır. Ben her gün okula giderim. Mesela she watches a film every Sunday. Bu mesela her pazar film izlediği için e, o yüzden, o yüzden geniş zaman kullanıyoruz. Bilimsel gerçekler ve gerçeklerde ve doğal olaylarında kullanıyoruz. Mesela water e, boils at one hundred degrees Celsius. The moon revolves around the earth derken bu çünkü her zaman bir bilimsel gerçektir ve geniş zamanı kullanıyoruz. Evet. E, present simple bu şekilde.